Yaratılış gereği insan bir şeyi sevdiği zaman onu her şeye tercih eder ve ona muvaffak olmayı da her şeyin üstünde tutar. Aksi halde onun sevgi diye iddia ettiği bu şey kuru bir laftan ibarettir ve bunu geçmez. Ashab yaşadıkları dönemde karşılaştıkları çok çetin şartlara, çoğu defa ölümle yüz yüze gelmelerine, mallarından, mülklerinden, memleketlerinden ve evlerinden edilmelerine, bazen anne babaları önlerine engel olarak çıkmasına, öteden beri kabul ettikleri temel ilkelerine ters gelmesine rağmen Resulullah'ın yanından asla ayrılmıyor, onun yanında olmayı ve onu sevmeyi her şeye tercih ediyorlardı. O dönemden bir kareyi sizlere anlatacağız. Nasıl mı? Erdem Bayazıt. Evet, Savaş Risalesi'nden bahsediyor Erdem Bayazıt. Sevgililer sevgilisini şöyle anlatıyor dizelerinde. O ki meydanın ortasına durmuştu. Elini kılıcının kabzasına koymuştu. Dedi savaşçı, ben gidiyorum, hicret ediyorum. Varsa ağlatmak isteyen anasını, dul koymak isteyen karısını ve istiyorsa çocukları yetim kalsın, arkamdan gelsin. Yeryüzü yeni bir güne hazırlanıyordu. Zaman devrini henüz tamamlıyordu. O konuştu. Ey eti etimden olan, bu dünyada ve öbür dünyada kardeşim olan, bu gece yatağımda sen yatacaksın, bana vekillik yapacaksın. Biz gidiyoruz, hicret ediyoruz. Sen sonra geleceksin. Ama önce emanetleri sahiplerine vereceksin. Sonra o dağda Mavera'nın kapısı olan bir mağara. Orada ikisi, o ve ikinin ikincisi. Sonra çöl. Çölde tepeler, çölde develer, çölde geceler ve çöle serpilen mucizeler.
Medine'de bekleyenler var. Damların üstünde, yollarda çocuklar, kadınlar. Elleri alınlarında, gözleri ufukta delikanlılar, ihtiyarlar. Dediler, veda tepeleri üstünden üzerimize ayın 14'ü doğdu. Şükürler olsun, şükürler olsun. Bize vacip oldu şükretmek. Şükürler olsun. Ben sıcak savaşlara girmedim daha. Kılıçların çeliğine su katmadı gözyaşlarımı ama savaş için geldim. Bu bilinçle bilendim. Bildim bileli kendimi, hep düşlerimde yaşadım Bedir'i. Kardeşin biri bir safta, öbürü başka safta. Bir yanda baba, oğul bir yanda. Ve toprak gibi güçlü bir ana, 7 erkek doğuran, 7'sini birlikte Bedir'e yollayan. Ey Afra kadın, Afra kadın, kalacak adın, kalacak adın bu dünyada. Kadınlar er kişiler doğurdukça kalacak adın. Mutlaka bir sınav olacaktı. Çünkü sünnetullah'tı. Uhud'da savaş vardı. Bu savaş bir imtihandı. Gerçi her savaş bir imtihandı. Tüm yaşam bir imtihandı. Ama Uhud imtihan için bir imtihandı. Ve imtihan içinde bir imtihandı. O demişti ki, savunmak da savaşlardandır. Bir savaştır. Savaşçılar demişti, bugün o gündür. Düşmanı cepheden vurmak nasipse eğer, cennet kapılarına varmak, Kevser'le kanmak isteriz. O dedi, mübarek olsun savaşınız, sabredesiniz eğer sizindir zafer.
Savaşçılar uçmaya varmış gibi, şehitlik umuduyla sarhoş gibi. Muaz dedi, eyvahlar olsun size, ne yaptınız? Hudayr dedi, onun reyine karşı reyde mi bulundunuz? Savaşçıların içinde bir tel titremişti. Başlarını önlerine eğdiler. Onun kapısına dayandılar. O zırhını kuşanmıştı. Hikmetlerden bir hikmet daha noktalanmıştı. Öyleyse, öyleyse ey ümmet, ey kurtulmuş millet, kutku olsun, kutlu olsun şuarınız, kutlu olsun savaşınız. Feda olsun sana anam, babam, at ya saat, at. Ey ok atan, ey hayat coşkunluk katan, kutlu olsun savaşın. Konuşan oydu. Bu kılıcın hakkını kim verir? Nedir o kılıcın hakkı ya Resulallah? Düşmanın yüzünde parçalanmaktır. Öyleyse o iş bana haktır dedi savaşçı. Kılıcı eline aldı, koltukları kabardı ve yürüdü meydanda salına salına. Bu yürüyüşü sevmez, bu yürüyüşü sevmez Allah dedi Resulullah. Ama bu hal müstesna. O gün içinceye dek şehitlik, şehitlik şerbetini savaşçı döne döne savaştı. Müşriklerin çarpılmış suratları, altlarında talihsiz atları çarparak çeliğin ışıklı yalımına paralandılar, parçalandılar. Uhud'dan koşup gelen birkaç Müslüman, eyvahlar olsun, eyvahlar olsun, yeryüzü efendisini kaybetti, eyvahlar olsun. Sümeyra kadın ekmek yapıyordu. Elleri sakindi. Gözleri dalıp gidiyordu. Sanki maverayı seyrediyordu. İçinde bir mahşer kaynıyordu. Yüreğinde, yüreğinde Uhud dalgalanıyordu. Apansız sıçradı Sümeyra. Çocukları göz nuru gençleri, yürek aydınlığı, ihtiyarların dilde duası, gönülde umudu. Evrenin efendisine ne olmuştu? Ona bir hal mi olmuştu? Sıçradı kalktı Sümeyra kadın. Başörtüsü havada dalgalanıyordu. Unlar toprağa saçıldı. Küller hamura karıştı. Medine sokakları hızla kayıyordu. Evler bir bir tükeniyordu. Sümeyra kadın bendinden boşanmıştı. Bağrını dövüyordu.
Sonra Uhud göründü. Sonra müminlerden bir kalabalık göründü. Koştu yanlarına, erişti onlara. Resulullah nerede? Dediler. Ey Sümeyra kadın, başın sağ olsun. Bilmiyoruz. Resulullah nerede bilmiyoruz. Ama bu gömdüğümüz kardeşindir. Allah katında kardeşindir ve şehittir. Sümeyra dedi, Allah rahimdir. Ona bu rütbe mübarek olsun. Ama ben Resulullah'ı soruyorum. Sümeyra seyretti. Gitti. Yeniden bir topluluk gördü. Durmayıp sordu. Resulullah nerede? Dedi müminler, bilmiyoruz. Ama gömdüğümüz erkeğindir. Muradına erendir. Elbisesiyle gömülendir. Dedi Sümeyra, hamdolsun ona şahitlik, ona şehitlik kutlu olsun. Ama bir haber verin. Resulullah nerede? Sonra gördü onu. Hamdolsun. Dostlarını gördü. Hamdolsun. Hamdolsun gördü onu. Buluştular, görüştüler, biliştiler müminler. Hamdolsun. Yaradana hamdolsun. Yaratıp imtihan edene, imtihandan geçirip zafere erdirene, bilinçleri bileyip sabırlar verene, Rahman olana, Rahim olana, Muin olana hamdolsun.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, uyamazsın demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar.
Bu bir demdir gelir geçer, uyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, uyamazsın demedim mi?
Selam olsun sevgililer sevgilisini nefsinden, canından çok sevenlere. Selam olsun en sevgiliye. Elinde alamet, izinde selamet, tek isim Muhammed, ne bir harf ne bir kelam. Esselam, esselam. Allah'a ısmarladık.